T V iki benim kanalım.
Yazlığı sattığından beri evin bodrumunda yatan çamaşır makinesi. Değiştir. Uludağ zirvesi gibi kar yapan buzdolabı. Değiştir.
Ekran büyüklüğü kibrit kutusundan hallice televizyon.
Değiştir. Vestel'den eskileri yerinden eden büyük değişim kampanyası. Markası ne olursa olsun eski beyaz eşyanızı, ankastrenizi veya televizyonunuzu evinizden alıyoruz. bin T L'ye varan indirimle yepyeni bir Vestel'le değiştiriyoruz. Ayrıntılı bilgi vestel nokta com nokta tr'de.
Türkiye bestenleniyor.
Bimeks'ten bir para bir para. Sıradaki bir paralar eski teknolojiden sıkılanlar için geliyor. otuz bir Ekim'e kadar Bimeks'te Intel işlemcili notebook ve tabletler hem indirimli hem de yüzde on bir para hediyeli.
Dikkat! Bimeks'te toplu indirimler başlıyor. Her hafta birbirinden güzel fırsatları sizin için topluyoruz. on beş on yedi Mayıs tarihleri arasında toplu indirimde dört gigabayt RAM'i, iki gigabayt ekran kartıyla Lenovo Notebook bin beş yüz kırk dokuz lira yerine sadece bin yüz doksan dokuz lira. Ayrıntılı bilgi bimex nokta com nokta tr'de.
Bimeks'ten bir para bir para. Türkiye bu hafta Bimeks'ten gelen bir para fırsatlarının etkisine giriyor. yirmi bir Eylül'e kadar cep telefonları hem indirimli hem de yüzde on bir para hediyeli.